Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün koyun nasıl rengarenk yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle örsü buraya koymuşum zaten. Öncelikle bir isim etiketi. Dur, isim etiketini alalım, onu sildim ben. Bir tane isim etiketi, bir tane örs ve bir tane de koyun. İsim etiketimizi arkadaşlar örsün içine koyuyoruz. Siliyoruz. Jeb yazıyoruz ve ardından da böyle arkadaşlar. Hemen şimdi bunu kıralım. Neredesin lan? Ha, boşver. Şimdi hop ve boom. İşte arkadaşlar böyle rengarenk gökkuşağı renginde desem yalan olur. Aa, tek attı. Evet, artık tüm koyunlar böyle. Gördüğüm her koyunu onu yapacağım. İneğe oluyor mu bir bakayım. Bakayım. Aa, olmadı yine. Hop. Dur, yavrusuna da yapayım. Çık lan. Hop. Hoppala. Şöyle. Bayağı bir abarttım. Kaçmayın lan, gelin buraya. Jebler. Bakayım. Daha kaldı mı? Kalmadı. Her yer beyaz. Yani rengarenk koyunla dolu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.